Ülkeye demokrasiyi getiren, ülkede demokrasinin devamını sağlamak için ciddi mücadeleler içinde olmuştu ama maalesef 80 ultrasıyla ellerinden görevler almıştı. Ama ondan sonraki süreçte, daha sonraki süreçte de aynı demokratik yarış içinde hiç kopmadan, korkmadan mücadeleye devam etti. Ve yaşamının son anına kadar da ülkede demokrasinin, hukuk ve adaletsizliğin giderilmesi için son nefesine kadar mücadele etti. Onu biliyoruz. Yıldızlar yoldaşı olsun. Düzgün Baba yardımcısı olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a rahmet eylesin diyorum.
77'de halkın teveccühüyle yerel yönetimlerde görev almış başkana seçilmiş. Halkının kültürel doğasını, kültürünü, yaşam biçimine saygı ve onun için mücadele etmiş bir başkanımızın bugün kaybetmiş bulunmaktayız. Ama 1980 askeri cuntayla görevine el konmuş, antidemokratik bir anlayışla onların halkın iradelerini gasp edilmiş. Bugün de aynı şekilde devam ediliyor. Bugün de halkın iradeleri gasp ediliyor. Bu süreç içerisinde Veli Başkanımızın hepimizin hafızasında yer edindiği kesin. Bütün başkanlarımız gibi halkına emek vermiş, mücadele etmiş, demokrasi kuvvetlerini desteklemiş, demokrasi için mücadele etmiş başkanımız. Değerli dostlar, başlangıçtan bugüne halkına hizmet eden belediye başkanlarımızın olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün içimizde, aramızda olanlar var. Kaybettiklerimiz var. Cezaevinde olan arkadaşlarımız var. Kaybettiklerimizi saygıyla anıyoruz. Bugün yaşayanların bu halka verdikleri hizmetten dolayı huzurunuza teşekkür etmek istiyorum. Tutsak olan belediye başkanlarımızı burada selamlamak istiyorum. Değerli dostlar, çok konuşmayacağım. Tabii ki bugünlerde bütün dostları burada. Milletvekillerimiz, STK temsilcileri, siyasi parti başkanları hepsi burada. Son günde Sayın Başkanı, yani Veli Başkanımızı uğurluyoruz. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ailesinin başsağlığı olsun diyorum.